Merhaba dostlar. Bugün size Zerdüştlük'ten bahsedeceğim. Zerdüşt kime inanır? Zerdüşt diye biz kime deriz? Tanrı inancı var mıdır? Zerdüştlük en çok nerede görülür? Buralardan başlayacağız. Mithra inancıyla olan bağlantılarından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bu inançlar biraz ezoterik yapısıyla, biraz mistik yapısıyla da dikkatimizi çeker. Ve bunun dışında da birçok önemli öğeler de barındırır. Onlardan da bahsedeceğiz. Sonrasında belki bir de Zerzevan videosu yapacağız. Çünkü Zerzevan'da da Mithra inancının bambaşka bir boyutunu, daha ezoterik ve daha inisiye boyutunu da göreceğiz. Bütün bunlarla ilgili bugün konuşmayı planlıyoruz. İlginizi çekiyorsa hadi videomuza başlayalım. Evet, Mithra inancından bahsedelim. Şimdi herkesin bu inançla ilgili bir fikri var. Ama güvenilir bilgi hangisi? Şimdi ona biraz bakalım. Mitra'yı anlatırken, araştırma yaparken bakıyorum aslında masonlukla benzer tarafları var. Ve tapınak şövalyeleri öğretileriyle de benzerlikleri dikkatimizi çekiyor. Birçok noktada da Mithra inancı karşımıza çıkıyor. Mitra'yı tam olarak anlamak için öncesinde etkilendiği Zerdüştlüğü biraz incelemek gerekir diye düşünüyorum. Sonra da Mitra'yı anlatalım. Onu da bir başka videoda biraz daha detaylı anlatacağım. Ve Zerzevan Kalesi'nin inisiyasyon detaylarını da daha sonra anlatacağım. Hepsi birbiriyle bağlantılı çünkü. Bir kere Zerdüşt kimdir? Bu adam İran'da yaşayan soylu bir ailenin çocuğu. Milattan önce 600'lü yıllarda yaşamış olduğu düşünülüyor. Plutark gibi klasik yazarlar onu 600'lü yıllara veriyor. Ama bu net değil. Avesta'da, onun kitabı olan Avesta'da bu dönemde yazılıyor. Zerdüşt isyan ediyor. Bu kadar çok tanrılı bir panteon olmaz diyor. Panteon ne demek? Tanrılar Meclisi demek. Yani bu kadar çok tanrı olmamalı. Tanrı bir tane olmalı ve biz o tanrıya inanmalıyız diyor Zerdüşt ısrarla. Tabii ki dualist de bir yaklaşım gösteriyor. Zerdüşt diyor ki bu dönemde tanrı bir tane olmalı, biz ona inanmalıyız. İyiliklerin tanrısı o olmalı ama karşısında bir de dengeyi sağlayacak bir kötü olmalı diyor. İlk günden beri özellikle tek tanrı dinlerin oluşumunda gördüğümüz tanrı inancında ne varsa aslında burada da onu görüyoruz sanki. Bugüne kadar bütün dinlerde de bu dualiteyi de görüyoruz biliyorsunuz. Bizim bu olguyu ilk gördüğümüz noktalardan birisi Zerdüştlük. Eski dönemlerden bahsediyorum. Zerdüşt diyor ki bana Ahura Mazda'dan vahiy geldi. Ben peygamberim. Kendini peygamber ilan ediyor ve dinini de yaymaya çalışıyor. Milattan önce 600'lerde olduğu düşünülüyor. İran'da dinini yaymaya çalışıyor ama çok da inanan çıkmıyor. Yani kimse ona inanmıyor başlangıçta. Fakat sonra bir şans buluyor. Şöyle ki dönemin kralı Zerdüştlük dinine inanıyor. Yani Zerdüşt'ün anlattıklarına inanınca bu onun en büyük kazancı haline geliyor.
Döneminde bu dinin kitabını da yazıyor bu durumda. Güçleniyor çünkü. Dini kitabı da Avesta. Şimdi Avesta 21 kitaptan oluşuyor. Yani 21 bloktan oluşuyor diyelim. Bu şekilde bir din kitabında 21 parçalı bir din kitabını da yazmış oluyor Zerdüşt. Tabii kral arkasında olunca onun desteğiyle tabii ki bütün bunları yapıyor. Bu da önemli bir faktör. Yani onu koruyan ve kollayan birisi olmasa belki bütün bu çalışmalarını yapamayacak. O da ayrı bir mesele. Zerdüşt'ün Avesta kitabı 21 kitaptan oluşuyor dedim. 21 bloktan hatta dedim. Fakat biz bunu yazılı kaynaklardan biliyoruz sadece. Çünkü günümüze kadar gelemiyor bu kitaplar. Niye? İskender'in Perslerle savaşı var biliyorsunuz. Ve bütün Pers ülkesini İskender yakıp yıkıyor. Antik dönemde bütün kütüphanelerin, bütün yazılı metinlerin başına gelen ortak bir kader var. Biliyorsunuz siz o kaderi. Hepsi yanıp yıkılır biliyorsunuz maalesef. Ve günümüzde de hiçbir şey kalmaz. İşte bu kütüphanenin de başına gelen bu. Bu Avesta'nın başına gelen de bu. Oturuyorlar Zerdüşt rahipleri daha sonra 5 kitap içerisinde bunları toparlıyorlar. Bütün bilgilerini. Zerdüştlük dininin esaslarını. Şimdi bu yazıma Zen Avesta deniliyor. Niye? Çünkü yorumlardan bir Avesta oluşturuluyor. Çünkü rahiplerin aklında kalanlarla yazılıyor. Bu yazılana da Gata deniliyor. Dörtlükler halinde şiir gibi yazıyorlar. Yani Zerdüştlerin de Avestaları 5 tane kitapçık şeklinde yazılıyor. Bu din şöyle uygulanıyor. 15 yaşına gelmiş çocuklara sen kimsin, İyiliğin tarafında mısın, kötülüğün tarafında mısın gibi sorular soruyorlar. Neye inanıyorsun? Hangi tanrı senin tanrın? İyilerin tarafında mısın? Kötülerin mi? Gibi sorular bu çocuklara soruluyor 15 yaş civarında. Ve Zerdüştlük'te iyi olan tanrı hangisi bu durumda? Hürmüz. Hürmüz'ün izinden gidiyor Zerdüşt. Eğer Zerdüştlüğe girecekse de Hürmüz'ün izinden gidecek. Karşısında da Ahura Mazda var. Bizim insan olarak yapmamız gereken nedir? Bizden beklenen nedir? Her zaman iyiliğin peşinden gitmek. Zerdüştlük dini de işte bunu istiyor. İyi ile kötü arasında seçimini yapacaksın. Zerdüşt 6. yüzyıl civarında İran'da yaşıyor olarak bilinir demiştik. Ve burada da soylu bir ailenin çocuğu demiştik. Genellikle bu tarz şeyler, davranışlar soylu ailelerin çocuklarından çıkar ve onlar bu işlerle uğraşırlar. Diyor ki İran'dakileri Zerdüşt, niye bu kadar çok Tanrı'ya tapıyorsunuz? Bu kadar çok Tanrı'ya tapmayın. Tanrı birdir. O da Ahura Mazda'dır. Yani iyiliğin tanrısı. Yani Hürmüz bildiğimiz ismiyle. Zerdüştlük uzun müddet yaşıyor İran'da. Ne zamana kadar derseniz İslamiyet'in geldiği 650-700 yıllarına kadar yaşıyor. 1450'lere kadar da için için yer yer devam ediyor yaşamaya. Ancak 1450'den sonra artık İran'da barınamaz hale geliyor. İslamiyet baskılı ve onların çoğunluğu Hindistan'a gidiyor. Yani birçok Zerdüşt şu anda Hindistan'da yaşıyor.
Bu şekilde Zerdüştler dünyanın bir başka tarafına gitmiş oluyorlar. Ancak daima Zerdüştlüğü devam ettirmeye çalışan bir grup bunlar. İşte onların öğretileri Mitra dininin en önemli noktalarını oluşturuyor. Bunun Roma dönemindeki Mitra ile alakası var mı? Var, tabii ki alakası var. Ama Roma döneminde Mitra daha ezoterik, daha mistik bir Mitra haline dönüşüyor. Bir mistik Mitra halinde görünüyor. Şimdi biraz daha Mitra inancına baktığımızda yine 500-600'lerde milattan önce var mıydı Mitra inancı? Ta ki 3000'lerden itibaren Mitra inancı var. Yani o kadar eskiye gidiyor. 3000'lerden itibaren Mitra inancını görüyoruz arkadaşlar. Nasıl görüyoruz bunları biz? Kuzey Hindistan ve İran'da Hint-Aryan ve Hint Persleri, İranlılar şeklinde göçebe gruplarda görüyoruz. Kuzey Hindistan'a ve İran'a yerleşiyor bu göçebe gruplar. İşte bu inancın ilk görüldüğü yer de burası. Yani Mitra dininden bahsedilmeye başlandığı yer de burası. Kuzey Hindistan ve İran'da da var. O nedenle Kuzey Hindistan'daki Vedik Mitra ile astrolojide de karşılaşıyoruz. Vedik Hint asıllı Mitra ile Pers Mitrası yani İranlılar Mitrası faaliyet, yetki ve donanım olarak aşağı yukarı birbirine benzerlik gösteriyor. Birbirinden ayırt edemiyorsunuz neredeyse. Biz buradaki Mitra'ya baktığımızda hangi özelliklerini görüyoruz? Bir kere ışığın tanrısı, bolluğun, bereketin yani işte ekinlerin tanrısı, ekinleri koruyan, onların yetişmesini sağlayan, peki başka neyin tanrısı? Adaletin de tanrısı. Yani sizin hakkınız, hukukunuz, neyiniz korunacak, korunmayacak hepsiyle ilgili Mitra. Yanı sıra da anlaşmaların, antlaşmaların aslında tanrısı. Yani antlaşmalarda da tanık görevinde. Hükümdarın yaptığı anlaşmanın tanığı çoğu zaman Mitra oluyor. Biz bunu Nemrut'ta görüyoruz. Nemrut'ta o görseli hatırlarsınız. Mitra ile ilgili Venura ile de işbirliği yapıyor. Venura'yı biliyorsunuz, gökyüzünün olağanüstü kuvvetli tanrısıdır. Onunla birlikte Mitra sabahları güneşin doğuşundan batışına kadarki geçişi koordine eder. Yani ikisi birden güneşi koordine ediyor. O kadar etkinler, o kadar büyükler. Böyle inanılıyor. Onların ikisinin beyaz, gümüş rengi atlı bir arabaya bindiklerini düşünüyorlar. Aklınızda kalsın diye söylüyorum. Hani bu Noel Baba filmlerinde var ya, uçar gider böyle bir atlı arabaya uçar. Onun gibi düşünün. İçinde Mitra ve Venura var ama burada. Bu iki tanrı beraberce güneşe doğduğundan batıncaya kadar eşlik ediyorlar. Ona yön gösteriyorlar. Onun doğuşunu, batışını da bu iki tanrı ayarlıyor. Yani onlar olmadan olmaz.
Mitra ve Nura ve bütün tanrılar gökyüzündeki cennette. Orada yaşıyorlar. Bu cenneti de bin kapılı cennet olarak tabir ediyorlar. Yani bin kapılı cennette yaşıyorlar. Saf altından, bu da enteresan bir yaklaşım, bir mekanda yaşadıklarından bahsediliyor Mitra'nın. Yani saf altından bir mekanda yaşıyor Mitra. Mitra'nın elinde gürzü, gümüşten oku, yayı, mızrağı var. Bununla tasvir ediliyorlar ve bütün bu savaş aletleriyle Angrimanya ile, yani iblislerin lordu denilen kötücül güçle savaşıyor. Angrimanya aslında korkuyor Mitra'dan ama yine de kötülükten de geri durmuyor. Ancak onu yendikten sonra Mitra'nın güneşin arabasına binip gökyüzündeki cennetine çekileceğine inanıyorlar. Yani niye öyle olacak? Çünkü dünyada artık kötülük kalmamış olacak ve artık Mitra dinlenmeye çekilebilir olacak. Yani böyle bir dönemin geleceğini ümit ediyorlar. Peki dünyadaki kötülüğün <laughs> biteceği ve bütün iyiliklerin kalacağı bir döneme biz de inanıyoruz. İnşallah bir gün o da görülecektir diyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın diyorum. Gelecek hafta bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.